Selamlar İkizler Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum açılımınıza. Bu video Güneş İkizler Burçları, yani normal burcumuz Ay İkizler Burçları, Venüs İkizler, Yükselen İkizler izleyebilirler. Hepsi çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi İkizler Burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Bu arada enerjimi sevdiyseniz, öngörülerim de sizinle tutarlı bir şekilde çalışıyorsa o zaman kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu beni motive ediyor. Minik bir rica olsun. Evet, şimdi bakalım genel enerjinize ne var ne yok sevgili İkizler Burçları. Uyanış, su üçlüsü ve su beşlisi kartları gelmiş. Yani bunlar Rider Waite Klasik destede Asılan Adam, Kupa üçlüsü ve Kupa beşlisi kartları olarak değerlendirilebilir. Şimdi biraz böyle hayal kırıklığına uğradığınız, ya hayal kırıklığına uğradığınızdan kastım ummadığınız gibi sonuçlanan bir durum varsa hayatınızda, ona böyle farklı bir bakış açısıyla bakmayı öğrenmeye çalıştığınız bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Bu da nasıl oluyor? Belki böyle bir kısmı seyahatler, böyle geziler, ne bileyim işte uzak diyarlara yolculuklar vesaire yapmış olabilirsiniz. Veya böyle bir sosyalleştiğiniz, belli etkinliklere katıldığınız, eventlere <laughs> katıldığınız bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Bu hani biraz mekan değişikliğinde ferahlık vardır ilkesiyle siz de buralarda böyle farklı bir bakış açısı yakalamaya çalışıyor olabilirsiniz hayatınızın gidişatıyla alakalı. İşte böyle hani işte ben aslında şöyle düşünüyordum, bu da istediğim gibi olmadı ama acaba şöyle bir bakış açısı yakalayabilir miyim diye göz önüne aldığınız bir takım durumlar olduğunu görüyorum. Eğer hayatınızın böyle bir aşamasındaysanız uyumlandınız demektir. O zaman bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok ya acaba sevgili İkizler Burçları. Evet. Bu kişide bir toprak enerjisi var. Öncelikle şöyle tılsım sekizlisi gelmiş. Boğa, Başak, Oğlak olabilir bu kişi. Sevgili İkizler Burçları. Evet. Bir de nedense akrep enerjisi aldım. Boğa, Başak, Oğlak artı akrep olabilir.
Evet. Şimdi sevgili ikizler burçları. Öncelikle bence bir kısmınızın hayatında böyle bir mahkeme süreci falan mı var acaba? Mahkeme dava süreci yaşanıyor olabilir. Adalet kartı gelmiş. Böyle bir durum yaşanıyor olabilir. Bu kişiyle bağlantılı veya bu kişiyle beraber yüzleştiğiniz bir durum olabilir bu. Adalet kartı bunu yansıtıyor olabilir ama onun dışında bu kişiyle bir yüzleşme durumu yaşıyor olabilirsiniz. Yani hakkını teslim etmeye çalışıyorsunuz. Sanki karmik bir şey. Yani şöyle söyleyeyim. Adalet kartı nasıl derler? Yargı dağıtan bir karttır ve hani şeye bakmaz yani işte sen geçmişte atıyorum işte şöyle iyilikler yapmıştın, şöyle işte cami yaptırmıştın, ondan sonra kilise yaptırdın, işte şu insanlara, yoksullara yardım et. Buna bakmıyor. Yani sen bu ilişki içerisinde bu kişiye karşı nasıl davrandın? Yani adaletini böyle değerlendiriyor. Çünkü ona öyle davrandı ama size öyle davranmamış olabilir. O zaman ne oluyor? Bu onu iyi bir insan mı yapar? Hayır, kötü bir insan da yapmaz ama. Yani size karşı hatalı bir insan yapabilir. Dolayısıyla <laughs> şöyle çeviriyorum kartı ya. Böyle bir şey var mı? Adalet kartı burada. Adalet kartının hükmü çok net ve kesin oluyor. Bu kişiye karşı da yaşadığınız durumlarda bunun biraz sonucunu görüyor olabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer bu ilişki içerisinde haksızlık yapan taraf sizseniz, o zaman yani karşılığını evren tarafından görmeye hazır olun. Size de bazı noktalarda yani bunun bedeli, cezası kesilir. Ama eğer haksızlık yapılan taraf sizseniz, yani size haksızlık yapıldıysa o zaman ne oluyor? Tam tersi. Karşı taraf bunun cezasını görüyor oluyor. Yani aslında ne ekersen onu biçersin kartı gibi bir şey. Adalet kartı. Onun dışında mahkemeyle alakalı gündemler falan da olabilir dediğim gibi. Böyle bir yüzleşme yaşanıyor burada. Karşıdaki kişi bakın böyle harıl harıl işine gücüne odaklanmaya çalıştı. Tılsım sekizlisiyle işte işleyen demir ışıldar mantığıyla ben işte somut olarak bir şeyleri yavaş yavaş ilerleteyim diye düşündüğü bir süreç yaşıyor. Mesela işte kendime katabileceğim her şeyi yapayım. Bu iş için yapabileceğim, elimden gelen her şeyi işte değerlendireyim falan diye düşündüğü bir süreç yaşıyor olabilir. Daha çok işine odaklandığını görüyorum. Aranızdaki durumla alakalı da eylemsel olarak bakın çok nötr. Yani kılıç dörtlüsüyle böyle bir bekleyiş enerjisi içerisinde. İşte hani ne yapmalıyım, ne etmeliyim, o zaman bekleyeyim falan. Yani dua ediyor olabilir, meditasyon modunda olabilir, inzivaya çekilmiş olabilir. İşte hani biraz daha bakın kılıç dörtlüsüyle 3 tane kılıcı şuraya asmış. Bu bir savaşçı, şövalye işte. Bir tane kılıç da yanında. Evet, bu kişi sonra tekrar savaşa gidecek, kalkıp yani savaşa devam edecek. Kaldığı yerden devam edecek ya da o sefere çıkacak. Ama şu an dinlenmesi gerekiyor, gücünü toparlaması gerekiyor. Sonrasında nasıl bir yola gideceğine karar verecek.
Böyle bir süreç yaşıyor. Dinlenme modunda. Yani enerjisini toplamaya, güç toplamaya çalışıyor. Yani dinleniriz ya böyle yolda. Sonra tekrar daha güçlü bir şekilde devam ederiz. O şekilde. Siz ise Kılıç Kralı moduyla daha böyle rasyonel, mantıklı davranmaya çalıştığınız, stratejik davranmaya çalıştığınız, işte böyle ince ince planladığınız bir şeyleri akılcı, mantıklı bir şekilde davranmaya çalıştığınız bir süreç yaşıyorsunuz. Biraz da böyle soğuk davranıyor olabilirsiniz bu kişiye karşı. Duygularınız biraz soğumuş olabilir, soğuklaşmış olabilir. Mantıklı davranmaya çalışıyorsunuz. Yani okey falan, yani böyleyse böyledir falan. Yani hani olmuyorsa zorlamaya gerek yok mantığıyla falan belki düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi tavsiye kartı size ne diyor Aşıklar kartı ile? Aşıklar kartı bu arada tarotta İkizler Burcu'nu temsil eden karttır. Bilginiz olsun. Bu Aşıklar kartı Adem ile Havva'nın elmayı yemeden hemen öncesi. Yani o kararı verecekler, ne olacak? O elma, yani elma dediğimiz aslında sembolik bir şey. Bilgelik meyvesi yani. Ve onu yiyorlar, dünyaya gidiyorlar. Değil mi? Sonra tekrar cennete dönebiliyorlar mı peki? Dönemiyorlar değil mi? Çünkü neden bir karar verdiler ve bu sorumluluğu almaları gerekiyordu. Yani kararda bir bedeli vardı. Onu da ödüyorlar. Cennete dönemeyerek ödüyorlar. Neden konuşamadım bilmiyorum. Ve sonra mutsuz oluyorlar mı peki? Olmuyorlar. Neden? Çünkü yani şöyle, ya dünyaya geliyorlar. Bu istedikleri bir şeydi. Ve sonrasında soyların devam edebilme, yani çocukların olabilme yeteneğini kazanıyorlar dünyada. Ve tabii o hikaye buraya kadar geliyor. Şimdi işte böyle hayatta bazen bazı yaptığımız şeylerin sorumluluğunu almamız gerekiyor. Aşıklar kartı da hayatta size bunu öğretecek aslında. Tavsiye kartı olarak da burada temsil ettiği şey bu. Bir karar vermeniz gerekiyor bu ilişkiyle alakalı. Veya bu ilişkide mesela ilişki içerisindesinizdir. Bu kişi hayatınızdadır mesela şu an hala. Beraber karar vermeniz gereken bir şey vardır. Bir şeye yönelik bir karar. O kararı vermekle alakalı bir durum. Mesela nedir bu? Bazılarınız işte beraber yaşıyorsunuzdur, evlisinizdir vesaire. İşte gideceğiniz yolla alakalı, işte ne bileyim bir arsa alınacaktır, onunla alakalı. İşte seçmeniz gereken bir şey vardır. Yani yapmanız gereken maddi olarak bir şey vardır. Onunla alakalı bir karar almak. Veya ayrı olanlar hani işte o kişiyi tekrar işte bir iletişim olmuştur falan böyle. Tekrar devam etsem mi yoksa komple geride mi bıraksam diye. Şimdi bazı şeylerin geri dönüşü olmuyor. Belki o aşamada olabilirsiniz bu ilişkide hayatınızda. Ya beraber bir şeyin kararını vermeye çalışıyorsunuz ya da ayrı ayrı sizin karar vermeniz gereken bir durum var. İşte tamam mı devam mı modu. Bunu tabii yol gösterecek size. Karar henüz verilmemiş. Peki gelecek hanesinde neler olacak? Şimdi biraz elinizi kolunuzu bağlayan bir takım durumlar olabilir. Kılıç sekizlisi kartıyla. Bunlar biraz zihninizde olacak. Bakın olaylar düşündüğünüz kadar karanlık ya da karmaşık değil aslında. Olay çok net.
Ve o kadar kötü değil bence durum. Yani hani böyle işte çok ah vah edilecek bir durum olmayabilir. Biraz zihninizde çünkü olaylar kılıç 8. Hani burada gemici düğümüyle bağlanmış değil, istese kurtulabiliyor buradan kart. Yani normalde kartın arkasının biz gevşek olduğunu biliyoruz. Yani bu şeyin, iplerin aslında gevşek olduğunu biliyoruz. Ama bu kişi zihninde o kadar büyük engeller koyuyor ki o duvarlar zihninde aslında kendi yarattığı engeller, zincirler. Dolayısıyla onları aşmak ona zor geliyor. Oradan çıkmak ona zor geliyor. Ağır gelen bir durum var. Demek ki aslında düşündüğünüz işte mesela bir davayla alakalı bir durum varsa veya işte vermeniz gereken kararla alakalı bir şey. Çok net aslında olaylar. Hatta böyle düşündüğünüz kadar kötü de olmayabilir. Ama sizin zihninizde çok ağır ve yorucu bir süreç halinde ilerliyor. Yani belki böyle hani pireyi deve yapıyor olabilirsiniz. Bu da çevrenizdeki insanların enerjisiyle alakalı olabilir. Hani burada da kendinizi suçlamayın ama hani biraz farkına varmanız iyi olabilir. Belki hafifletebilir o durumu. Şimdi gelecek enerjisinde biraz İmparator kartıyla olaylara hakim olmaya başlanacak. Artık böyle biraz daha güçlü bir şekilde bakmaya başlayacaksınız iki tarafta. Sonrasında biraz sorumluluklarınız artabilir değnek konusuyla. İşte bir şeyleri böyle fazla yüklenebilirsiniz. Örnek veriyorum, belki böyle bir bazılarınız işte bir krediye girmek, bir borçlanma durumunun olması, parasal olarak biraz yüke girmek durumu olabilir, yaşanabilir. Mahkeme kartı gelmiş. Bir mahkemeyle alakalı bir şey var. Yine adalet kartı. Eğer mahkemeyle alakalı gündemleriniz varsa bunu biraz daha lehinize sonuçlandırmak için bir takım gelişmeler yaşanıyor olabilir. Yıldızlar kartı, şifalanma, iyileşme, arınma kartı gelmiş çünkü. Eğer mahkemeyle alakalı bir süreç yoksa da düşündüğünüz süreçle alakalı, yani zor olduğunu düşündüğünüz süreçle alakalı olumlu, umut verici bir takım gelişmeler yaşanabilir. Baktığım zaman. Peki. Devam edelim. Karşıdaki kişiden size bir adım gelir mi? Onu da az önce sordum. Şöyle, değnek ası kartıyla dürtüsel bir adım gelebilir. Bu nedir? Sizi arzuluyordur. Aranızda belki bir cinsel çekim vardır. Onunla alakalı bir şeydir. Sizi istiyordur. Onunla alakalı bir şey olabilir. Veya sizi çok beğenmiştir. Ne olarak? Böyle görünüşle alakalı, enerjiyle alakalı bir şey olabilir. Bu tarz böyle değnek asıyla dürtüsel, çok böyle hani içgüdüsel bir adım. Daha böyle hani içimden öyle geldi ya attım, düşünmeden çok atılan bir adım gibi bir şey gelebilir. Baktığımız zaman sizden ona bir adım gider mi diye de sordum. Tılsım yedilisi kartı gelmiş. Siz biraz daha analiz sürecindesiniz ya. Hani önceliğiniz daha çok maddiyat, para biriktireyim, işte yapmam gereken şeyleri yapayım, işte biraz daha analiz edeyim bazı şeyleri diye düşündüğünüz bir süreçtesiniz. Çünkü aşıklar kartıyla henüz kararınızı vermemişsiniz. Baktığım zaman. Evet, açılımınız böyleydi sevgili ikizler burçları. Öyleyse bir de tavsiye kartı seçelim. Şu desteden, şu güzel parlak, süslü, sevdiğim destemden bir kart seçelim. Bu ilişkiyle alakalı rehberlik edebilecek kart ne olabilir?
Akıl kartı gelmiş. Bu kale galiba. Akıl kartı. Şurada bir tane satranç şeyini gösteriyor. Bu kale ya. Satrançta kale şeyi. Taş. <laughs> Ne olduğunu piyon diyecektim. Kale taşı. Satrançta. Şimdi evet, bu kartı seçtiğimizde yüksek benliğimiz kararımızı akıl ile vermenin bu durum içinde en iyi sonucu mantıklı düşünerek hareket ettiğimizde görebileceğimizi söyler. Aklındakileri bir kağıda geçirip üzerlerini düşünmek zamandır. Böyle bir eksi artı şeyi yapabilirsiniz. İşte size katkıları veya zararları falan gibi böyle. Ya duygusaldansa mantıklı düşünerek alın. Yani verilmesi gereken karar bence net. Hani burada sizin olayınıza göre değişir de. Ben kafanızı bu bulandıran şeyler olduğunu düşünüyorum sadece. Çevrenizdeki şeyler veya sizin kendi kafanızda kurduğunuz, ürettiğiniz bir şeyler. Yani durum aslında o kadar karmaşık değil. Çok net gidilmesi gereken yol. Bunu bulmanız gerekiyor. O yüzden yazarak çalışmanızda fayda var bu not almanızda yani. Evet, ışık olsun, şifa olsun sevgili ikizler burçları. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.